Selamun aleyküm. Ee, kayıt dışı birazcık oynadım. Bu seviyeye geldim. Ee, yani haber, haberiniz olsun. Biraz oynadım, bir iki üç level falan. Şimdi bu köprüde e, böyle fırlatmalı şeyler aşırı iyi işe yarıyor. Gergedanı varmış. Yeni gördüm. Dur, gergedan sıkıntı. Lan. Lan ben buraya daha yeni şey koydum. Koyulmadı mı? Kaybettik. Yo, koyulmuş. He, burada olmuş. Lan düş. Hayır. Tamam abi, bunlar işe yaramıyor. otuz bir tane mızraklı koysak. otuz bir benim var çünkü zaten. Şuraya da iki tane adam. Şunlara yem olalım. At abi mızrakları. Takip edeceğim. Dot dot. Oha. Lan nereye atıyorsunuz? Kolsuzlar. Lan. He tamam, bu ama içine batar da birazdan. Düşmeyin. Düşmeyin. Hayır. Buraya şey kurmuşlar, taktik yapıyorlar ya. Dört kişimiz kaldı. Aa, bir kişiyle kazanamam zaten. Hadi. Hayır. Hayır. Tamam, öldü. Oh. Lan. O nasıl? O, tövbe tövbe, nasıl attın lan? Ee, bu arada şöyle bir karakter açtım. Bunu deneyelim abi. Kullanmadım hiç. Sadece açtım. Lan gerizekalı, düşme. İşte. Oha. Lan kafa atıyorlar. Kafa atıyorlar ki bombaya dayanıklılar. E abi başka. Gergedanla adam bir ve bir attı lan. Güçlülermiş bayağı.
Dur yanlış koydum ya. Sen değil. Sen. Hı. Bak oka bayağı dayanıklılar. Bak iki kere kafadan ok yedi. Yani nasıl? İndir abi. Gerizekalı mısınız? Hayır. Oğlum yiyor mu? Öldürüyor mu? Tövbe tövbe. O nasıl bir öldürüş? Yani. Şunlardan koysam. Olmadı. Fil koyarız. Yani. Lan düş düş düş. Olmaz. Fil koyacağız. Hı hı. Dur lan. Böyle bir şeyde ya geri zekalı. Neden düşüyorsun? Öl. Sık. Aha kafa tutuyor adam. Oha. Neyse fil koyalım biz be. Hmm. Tamam. Bence bu sefer net aldık. Mızraklılarımız da var. Lan! Koskoca fil. En azından öldü. En azından yani. Oğlum. Yusuf Tikek misin lan? Adam geldi böyle baktı, kafasından direkt ok yedi. Dur tekrar tekrar tekrar. Belki bu sefer farklı gelişir. Hadi. Fil hadi. Oy helalsin. Fil şu anda yaşıyor. Farklı gelişti. Ve şu anda şey aşağı düştü. Farklı gelişti bak bu sefer. Ne yapıyorsun oğlum sen? Öl lan ölmüş. Hadi. Lan mızraklılar kolsuz musunuz? Dur. Hmm.
Gerizekalı yarasa. Hadi it onu aşağı. Helal. Koş. Koş öldür onu. Hadi. Topu öldür. Topu topu topu. Heh, topu. Topa git. Topa git. Topa. Heh. Oh be. Oo. Bence mızraklılar bu işi halleder ya. Tamam. Lan. Oğlum öl. Heh. Sonunda yani. O neydi lan? Neyse. <clears throat> Ölecek gibiyim ben. Ee, bunlar kendini aşağı atıyor zaten. Silahşörleri koydum. Silahşörleri koydum. İnşallah bir şey olur yani. Bomba da biraz koydum. Oğlum öl. Heh, öldü. Haydi. Oğlum kendi bombanıza nasıl ölebiliyorsunuz ya? Kendi bombanıza nasıl ölebiliyorsunuz? O aşağı lan. Bazıları sonsuzluğa gidiyor. Yarasalardan bazıları sonsuzluğa gidiyor. Tüm param bitene kadar full yarasa alacağım. Üşenmeyeceğim. Bitti. Dur, elli liram kaldı. yüz lira. Hah tamam. Saldırın yarasalar. Oha, fili indirdiler. Lan. La o. Lan yarasalar neymiş lan?
Bence burada otuz sekiz tane e, şey yener. Mızraklı. At abi. Heh, tamam güzel. Bütün zürafalar indi. Ve cesetlere takılıyorlar ama ya. Lan buzlu ok atıp bizimkileri donduruyorlar. Hayır. Ölecek. Hayır. Buraya da bir tane yarasa. Oha. Lan. Lan. Hadi hadi indirin lan. Oğlum bunlar da O P. Oha oha oğlum. Çiş çiş. Heykel oldular lan. Hmm, bak bunlar çok güçlü. Ama onların bir zayıf yönü var. Öne bir tane bo iki tane pardon dört tane bombalı koyuyorsun, tamam mı? Sonra bütün paranla buzcu şey alıyorsun. Buz okçusu alıyorsun. Kalan parayla da işte bir şeyler al. Hadi alırsınız. Hayır. Son iki. Son bir. Oğlum adam rovaşata çekerken öldü. Allahu Ekber. Herkesin tek kullanımlık canı var. Lan son vinç. At şunu. Baga girdi tekrar. <clears throat> Uçur. Uçur onları hadi. Güveniyorum size.
Lan tutun. Oğlum adam parçalara ayrılıyor. Hayır. Aa, kaybettik. Hmm. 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 Dur bir saniye. İndir, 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 indir. Gir, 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 gir. Hadi. Çok hızlı oldu. Hmm. Acaba bu sefer nasıl olacak? <laughs> Lan! Hayır! Saldırın oğullarım. Hayır. Sen ölmeyeceksin. Poz verdi resmen. Hmm. Kaybederiz. Kralı koysam. Kralı koysam belki alırız ha. Hayır. Kral direkt gitti. Dur kralı biraz daha şey bir yere koyalım. Heh. Biç kral onları. Biç biç biç. Hadi. Hayır. Lan kral oldu. Oldu ne ya? Öldü.
<clears throat> Saldırın. Hadi. Lan bir kral düştü. Gerizekalılar. Öldür. Hayır. Hayır. Ölümle yüz yüze. Ölümle yüz yüze. Yaşayacak mı çok merak ediyorum. O yüzden burayı fotoğraflayacağım. Fotoğraflayacağım değil de burada yani ölüm ekranı gelsin. Oy yaşıyor. Hmm, oha. Şey oldu. Daire içi oldu. Dur. Nasıl bir şey yapabiliriz şimdi daireye karşı? Şunu bir sil. Tamam. Saldırın. Oy helalsin lan mızraklı. Oğlum birine de helalsin diyemiyoruz ya. Dediğim her sa bak dediğim saniye ölüyorlar. Hayır, koyma oraya. Adama koy. Heh, böyle. Heh, helalsin. He, yine daire. Dur. Yine daire bak. Ee, kralı koysak olmaz. Hayır. Çok hasar aldılar. Zürafaları öldürün. Heh, tamam. Bak bu kötü oldu. Oo, atlar direkt girdi ya. Aşırı zor. on sekiz dakika mı olmuş? E, on sekiz dakika oldu. Oynamıyorum. yirmi dakika olduğunda e, video biter. Direkt kaybettik. Tüm paramla e, yarasa alırsam yine. Sığabildiği kadar artık çünkü bura bayağı az. Yani.
Tamam. İndirin. Haydi. Aha. Sadece atlar kaldı. Atları öldürün lan. Ne? O kadar yavaş mısınız cidden? Oğlum atlar sizi yavaş yavaş kesiyor. Hayır. Atlar bunları yavaş yavaş kesiyor. Abo yok olmaz. Hmm. Deve kuşları. Deve kuşları bence olur. Heh, hadi ezin abi. Ezin onları ayaklarınızla. Hayır. Bir gözümün önünde okla öldürüldü. Ölünce bir de yavaş yavaş toprağa giriyorlar. Sadece hayvanlar. Hadi öldürün şu atlıları falan. Hadi. Oy. Hadi. İndirin. Sadece bir atlı kaldı. Atlı derken atlının üstündeki adam kaldı. Heh. Oy. Bak bunlar çok iyi ha. yirmi dakika olmuş. Neyse bu bölümü de artık yarın e, geçeriz. Hepinize görüşmek üzere. İyi tatiller.